Selam millet. Ben Kerem Sparow. Bugün şu soruya cevap arayacağız. Ya Türkler Orta Asya'dan hiç çıkmasaydı? Hiç batıya doğru dalga dalga göç etmeseydi? Hunlar Avrupa'ya inmeye, Göktürkler kağanlık kurmaya, Oğuzlar Anadolu'ya akmaya, Selçuklular Malazgirt'i kazanmaya, Osmanlılar İstanbul'u fethetmeye kalkmasaydı dünya nasıl bir yer olurdu? Şimdi sakin olun, derin bir nefes alın. Çünkü bu soru zincirleme reaksiyon gibi her şeyi değiştiriyor. Avrupa'nın haritası, Anadolu'nun kaderi, İslam dünyasının gücü, hatta sizin şu an Kayseri'de oturup bu videoyu izliyor olmanız bile bambaşka olurdu. Hadi adım adım bu karanlık alternatif tarihi yürüyelim. Mum ışığında, loş bir odada, ulan gerçekten mi olmuş olsaydı diye tüyleriniz diken diken olacak şekilde anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Önce en başa dönelim. Türkler neden göç etti? Bozkır'ın kuraklığı, Çin'in baskısı, iç çekişmeler, yeni otlak arayışı, düşman komşular. Bozkır'ın acımasız matematiği onları sürekli hareket ettirdi. Ama diyelim ki bir mucize oldu. Diyelim ki Orta Asya'da kaldılar. Belki daha erken yerleşik hayata geçtiler. Uygurlar gibi şehirler kurdular. Belki Moğollarla erken birleştiler. Belki Çin Seddi'nin arkasında sıkışıp kaldılar. Ne olursa olsun batıya doğru o büyük insan dalgalarını göndermediler. İşte o andan itibaren domino taşları devrilmeye başlıyor. İlk domino Avrupa Hunları doğmazdı. dördüncü yüzyılda Orta Asya'dan batıya inen Hunlar, Gotları, Vandalları, Alanları, Suebileri panikle Roma sınırlarına doğru itti. Bu baskı olmasaydı kavimler göçü ya çok hafif geçecekti ya da neredeyse hiç olmayacaktı. Attila diye biri çıkmayacaktı. Hun orduları Galya'yı, İtalya'yı yakıp yıkmayacaktı. Batı Roma İmparatorluğu dört yüz yetmiş altıda o dramatik şekilde çökmeyecekti. Belki altıncı yüzyıla, hatta yedinci yüzyıla kadar ayakta kalacaktı. Yavaş yavaş parçalanacaktı ama o ani dünya tarihinin en büyük imparatorluğu düştü, şoku yaşanmayacaktı. Frank Krallığı, yani bugünkü Fransa ve Almanya'nın temeli olan o büyük Germen devleti ya hiç doğmayacaktı ya da çok farklı bir şekilde şekillenecekti. Vizigotlar İspanya'da, Ostrogotlar İtalya'da daha zayıf kalacaktı. Orta Avrupa'da Slavlar o kadar hızlı yayılmayacaktı. Macaristan düzlüğü, Bulgaristan stepleri belki daha çok Slav ya da Germen ağırlıklı olacaktı. Bugün Hun kelimesi sadece Çin tarihinden bildiğimiz eski bir kabile adı olarak kalacaktı. Avrupa'nın etnik haritası çok daha sade, çok daha homojen olurdu. Daha fazla Germen, daha fazla Slav, daha fazla Kelt.
Bugün bildiğimiz o karmaşık Avrupa mozaiği hiç oluşmazdı. Şimdi asıl bomba kısma geliyoruz. Anadolu. Anadolu bugün kimlerin olurdu? Malazgirt Savaşı bin yetmiş birde Selçuklular tarafından kazanılmasaydı, Oğuz boyları Anadolu'ya akmasaydı, Türkmen akınları olmasaydı ne olurdu? Bizans İmparatorluğu yani Doğu Roma Anadolu'yu elinde tutmaya devam ederdi. En azından on birinci yüzyıldan on üçüncü yüzyıla, belki daha da öteye kadar. Manzikert yenilgisi olmayınca Anadolu'nun Türkleşmesi, İslamlaşması dururdu. Anadolu büyük ihtimalle Rum yani Yunan kökenli nüfusun, Ermenilerin, Kürtlerin, Süryanilerin, Lazların, belki biraz da Slav unsurların karıştığı bir mozaik olurdu. Doğuda Kilikya Ermeni Krallığı gibi yapılar daha güçlü kalır. Belki erken bir bağımsız Ermenistan doğardı. Batı kıyılarda, İç Anadolu'da, Trakya'da Rum nüfus hakim olurdu. Konstantinopolis hala Konstantinopolis olarak kalırdı. Ayasofya hala ana kilise olarak çan çalardı. İstanbul belki bin dört yüz elli üçte değil, on dokuzuncu yüzyılda bile Bizans'ın başkenti olarak kalırdı. Haçlı seferleri de bambaşka olurdu. Selçuklu tehdidi olmayınca Haçlı motivasyonu düşerdi. Ya da tam tersi, Bizans daha zayıf kalınca Haçlılar Anadolu'yu da işgal edip yağmalardı. Osmanlı diye bir devlet hiç doğmazdı. Balkanlarda Sırp, Bulgar, Macar krallıkları çok daha uzun ömürlü olurdu. Orta Doğu'da Memlükler ya da başka Arap-Fars güçleri hakim olurdu. Bugün Anadolu belki yeni Bizans İmparatorluğu gibi bir şey olurdu. Ya da parçalanmış küçük Yunan, Ermeni, Kürt devletçikleriyle dolu bir bölge olurdu. Türkçe konuşan nüfus belki sadece Karadeniz'in kuzeyinde ya da Orta Asya'da kalırdı. İstanbul'da hala Yunanca tabelalar, Rumca dualar, Ortodoks çan sesleri olurdu. Şimdi İslam dünyasına bakalım. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra İslam'ın askeri omurgası oldular. Karahanlılar, Gazneliler, Selçuklular, Memlükler, Osmanlılar hepsi Türk kökenli ya da Türk unsuru ağır basan devletlerdi. Talas Savaşı yedi yüz yetmiş birde Türkler olmasa belki İslam Orta Asya'da yayılmazdı, Çin sınırlarında kalırdı. Abbasi halifeliğini Türkler kurtarmasa Moğol istilasında İslam dünyası çok daha erken ve tamamen dağılırdı. Haçlı seferlerinde Selçuklular ve Memlükler olmasa Kudüs belki kalıcı bir Haçlı devleti olurdu. Hindistan'da Delhi Sultanlığı, Babür İmparatorluğu hiç doğmazdı. Hindistan'ın İslamlaşması çok daha sınırlı kalırdı. Moğol istilası sonrası toparlanmayı sağlayan İlhanlılar, Timurlular, Safeviler, Babürlüler, Osmanlılar gibi yapılar olmayınca İslam dünyası belki daha çok Fars yani İran merkezli olurdu.
Ya da Arap Yarımadası daha baskın kalırdı. Bugün İslam dünyasının askeri gücü çok daha zayıf, çok daha parçalı olurdu. Peki Orta Asya'da Türkler ne yapardı? Batıya gitmeyince belki daha erken yerleşikleşirlerdi. Uygur Kağanlığı gibi yapılar güçlenir, belki büyük bir Turan Federasyonu oluşurdu. Ama gerçekçi olalım. Moğollar Cengiz Han'la daha kolay hakim olurdu. Türk boyları Moğollaşırdı. Rusya ve Sibirya erken genişlerdi, Slavlar doğuya daha rahat yayılırdı. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan belki Rus toprağı olurdu. Çin baskısı artardı. Bugün Orta Asya'da belki daha büyük bir Türk birliği olurdu ama büyük ihtimalle Çin ya da Rusya arasında bölünmüş halde kalırdı. Genel tabloya bakınca dünya nasıl olurdu? Avrupa daha çok Roma artığı bir kıta olurdu. Belki Bizans yirminci yüzyıla kadar ayakta kalırdı. Orta Doğu'da Arap-Fars dengesi hakim olurdu. Anadolu bugün belki Büyük Yunanistan ya da Ermeni-Rum Federasyonu gibi bir şey olurdu. Osmanlı, Selçuklu, Timur, Babür gibi devletler olmayınca sömürgecilik, Rönesans, reform bile dolaylı olarak farklı şekillenirdi. Türkçe konuşan nüfus bugün belki yüz yüz elli milyon civarında kalırdı, üç yüz milyona yaklaşmazdı. Ve en çarpıcı olanı, ben şu an bu videoyu yapmıyor olurdum. Ya da bambaşka bir dilde, bambaşka bir kültürde konuşuyor olurdum. Siz de şu an Kayseri'de bu videoyu izliyor olmazdınız belki. Ama kardeşim, tarih ya şöyle olsaydı diye değil, olanla yazılıyor. Türkler çıktı, yayıldı, fethetti, dönüştürdü, karıştı, yoğruldu ve bu sayede bugün buradayız. Bu soruyu sorabiliyoruz, bu videoyu çekebiliyoruz. Sizce bu senaryoda en çok hangi kısım sizi ürpertti? Anadolu'nun Rum kalması mı? Avrupa'nın daha az karışık olması mı? İslam dünyasının askeri gücünün bu kadar zayıf kalması mı? Yorumlara yazın, tartışalım. Like atmayı, abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Çünkü bu ya şöyle olsaydı serisi devam edecek. Bir sonraki videoda belki ya Moğollar İslam dünyasını tamamen yok etseydi diyeceğiz. Ben Kerem Sparow. Tarihin ya olursalarında kalın. Çünkü orada bambaşka gerçekler gizli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.